En son ne zaman bir kızın yanına tanışmak için gittiğini hatırlamıyorsun. En son ne zaman yeni bir arkadaş çevresi edinmek istediğini hatırlamıyorsun. Ne zaman bir topluluk önünde konuşma yapacak olsan bu senin için utançtan bir ölüm kaynağı. Bunların asıl temeli, bunlara sebep olan asıl sorun sendeki duygusal cesaretsizlik, yani özgüvensizlik. Bu videoda toplam dört maddede senin özgüvensizliğine neden olan bütün sorunları inceleyip bunlara kendi hayatımda uyguladığım bazı tekniklerden ekleyeceğim. Video bittiğinde sen özgüvensizliğine yol açan toplam dört sorunu bilmiş olacaksın. Ve benim uyguladığım teknikleri uygulasan da uygulamasan da en azından sorunları bildiğin için kendi çözümlerini üretebilecek ve özgüvensizliğini tamamen ortadan kaldırabileceksin. Sen videoyu ilerletmeden ben ilk maddeden başlayayım. İlk maddemiz senin sosyal medyada sürekli pahalı ve mutlu hayatları olan insanları takip etmen. Sen sosyal medyaya ne zaman girsen karşına sürekli pahalı markalar ve mutlu insanlar çıkıyor. Mutlu çiftler, pahalı arabalar, pahalı telefonlar, pahalı parfümler çıkıyor. Ve sen bir süre sonra bu hayat şartlarına sahip olmadığın için, o insanlar kadar pahalı ve mutlu hayatlara sahip olmadığın için kendini ezik hissediyorsun. O insanlardan çok daha aşağı kademede hissediyorsun ve bu da sende özgüvensizliğe yol açıyor. Sosyal medyada insanlar sadece mutlu olduğu zamanları paylaştığı halde sen insanların sadece mutlu anlarını paylaştığı videoları görsen bile o insanların aslında bütün günlerinin mutlu geçtiğini, o insanların hayatlarının tamamının zengin olarak sürdürdüklerini düşünüyorsun. Halbuki o insanlar sadece mutlu anlarını sosyal medyada paylaştığı halde sen bilinçaltında o insanların senden çok daha iyi hayat kalitesine sahip olduğunu düşünüyorsun ve bu da senin özgüvenini yerle bir ediyor. Bu yüzden sana sosyal medyayı günlük yarım saat veya bir saat kullanman gibi salak saçma tekniklerden bahsetmeyeceğim. Sen sosyal medyayı günlük yarım saat de kullansan, sosyal medyayı kullanmadığın her dakika bilinçaltında neden o insanlar gibi hayat kalitesine sahip olmadığın, neden o insanlar kadar zengin olmadığın, neden o insanlar kadar mutlu olmadığını düşüneceksin. dört saat kullansan da bunu düşüneceksin, yarım saat kullansan da. Bu yüzden sosyal medya hesaplarını tamamen kapatıyorsun, donduruyorsun veya siliyorsun. Bu kesin ve net. Diğer insanların hayatını izlemeyi bırakıyorsun ve kendi hayatına odaklanıyorsun. Kendi hayatındaki küçük imkanları dahi artık diğer insanların pahalı imkanlarının yanında küçük görmüyorsun. Küçük imkanları daha değerli görüyorsun. Yani sosyal medya hesaplarını siliyorsun veya kapatıyorsun veya donduruyorsun. Eğer bu maddede anlaştıysak ikinci maddeye geçiyorum. İkinci maddemiz insanların seni dışlaması veya umursamaması. Ne zaman bir kızın yanına sevgili olma amacıyla yaklaşsan her zaman seni reddediyor. Veya ne zaman yeni bir arkadaş çevresi edinmek istesen seni umursamıyorlar ve arkadaş çevrelerini almıyorlar. Arkadaş gruplarında seni istemiyorlar. Bunun tek sebebi senin dış görünüşün. Dış görünüşün insanların gözüne yeterli ve estetik gelmediği için bu saç tıraşın olabilir, yüzünde herhangi bir asimetri olabilir, kıyafetin olabilir, giyinişin olabilir veya vücudun olabilir.
İnsanların gözüne yeteri kadar estetik gelmediği zaman sen o insanların yanında bulunduğun sürece insanlar şunu düşünecek. Bu adam benim yanımda bulunuyor ama benim diğer insanlara karşı olan itibarımı ve saygınlığımı zedeliyor. Çünkü bu adamın dış görünüşü çok kötü. Yani kimse yanında obez bir birey bulundurmak istemez. Çünkü diğer insanlar tarafından kendisinin de onun gibi olacağını ön yargısı gelişeceği için veya yanında konuşmayı bilmeyen patavatsız birisini bulundurmak istemez. Çünkü diğer insanlar onları gördüğü zaman onu da yanındaki gibi zannetmesin diye seni dış görünüşün veya konuşma becerilerin yeterli düzeyde olmadığı zaman kimse arkadaş ortamına almıyor veya da sana cinsel bir istek duymuyor karşı cins. Bunun da tek sebebi ön yargı. Ön yargı insanların senin ilk gördüğü anda kafasında oluşturduğu bir etiket. Yani eğer sen kaslı biriysen insanlar seni aslında ilk gördüğü anda kafasında güçlü, bilgili, istikrarlı ve disiplinli birisi olarak kodluyor. Ama eğer çok zayıf biriysen insanlar seni güçsüz, tembel ve herhangi bir tehlikede onları koruyamayacağın birisi olarak kodluyor. Obezsen özellikle tembel olarak kodluyor ve iğrenç birisi olarak kodluyor. Bu yüzden sen dış görünüşünü kesinlikle ama kesinlikle değiştirmen gerekiyor. Saç tıraşını, kıyafetini, giyiniş tarzını, vücudunu, konuşmanı, yüzünde değiştirebileceğin ödemi, yüz hatlarını kesinlikle değiştirmen gerekiyor. Ve insanların ön yargısını kırarak insanların senin içini, psikolojini, huylarını, sularını birazcık daha tanımasına izin vermen gerekiyor. Ama eğer dış görünüşünü değiştirmezsen, insanlar benim dış görünüşüme değil de iç görünüşüme, iç e, psikolojime baksalar, yani ben sadece dış görünüşüme değil de içime bakan birisiyle arkadaş olayım diye düşünüyorsa bu imkansız. Çünkü beynini kullanabilen her insan ön yargıya sahiptir. Ve sen dış görünüşünü değiştirmediğin sürece insanlar ön yargısından dolayı sana saygı duymayacak ve senin nasıl biri olduğunu tanımaya zahmet etmeyecek. Ve buna ek olarak sana ön yargı konusunda bir örnek vermem gerekirse, bu videoyu şu ana kadar izlemenin en temel sebeplerinden bir tanesi de benim üzerimdeki kıyafet. Üzerimdeki kıyafetin dar olması ve benim uzun süreler boyunca spor yapmam ve bunun senin videoda görerek anlaman aslında senin kafanda beni bilgili ve güçlü birisi olarak kodladı. Ve sen bana olan saygınlığın çoğaldığı için videonun bu, bu dakikasına kadar gelebildin. Aslında ben bu tişört yerine çok daha bol bir tişört giyseydim veya vücudumu bu şekilde kapatan bir kıyafet tercih etseydim, belki de sen beni kafanda bilgili veya bilgisiz olduğunu bilmediğin, yeni tanıdığın bir insan olarak kodlayabilirdin. Ama bu kıyafeti giydiğim için beni çok daha kaslı ve bilgili birisi olarak kafanda kodladın ve videonun bu dakikalarına kadar gelebildin. Aynı sen de insanların ön yargısını kırabilmek için dış görünüşünü değiştirmen gerekiyor ki zaten bunu da az önce anlattım. Özetleyecek olursak dış görünüşünü değiştiriyorsun. İnsanlar sana ön yargı duygularını kırıyorlar ve seni tanımaya zaman ayırıyorlar. Bunu anladıysan üçüncü maddeye geçiyorum. Üçüncü maddemiz senin bilinçli olarak tercihen yalnızlığı tercih etmen. Senin yalnızlığı tercih etmenin ne kadar saçma ve ne kadar zararlı bir şey olduğunu sana tek bir örnekle açıklayacağım.
Diyelim ki bir suç işledin ve cezaevine girdin. Orada hala koğuş sistemiyle yönetildiği için sosyalleşebileceğin birkaç insan vardır. İnsanlarla hala sosyalleşebilirsin. Ama güneş ışığından ayrı kalırsın, ailenden ayrı kalırsın, rahat bir şekilde uyuyamazsın ve istediğin yemekleri yiyemezsin. Ama eğer çok daha ağır bir suç işlersen bu sefer hücre hapsine çarptırılırsın. Ve hücre hapsinde yine güneş ışığı göremez, ailenle uzak kalır, istediğin yemekleri yiyemez ve rahat bir şekilde uyuyamaz. Ama hücre hapsinin normal koğuş hapsinden çok daha ağır seviyede olmasının tek sebebi diğer insanlarla sosyalleşememen. Yani bu saydığım dört maddeden, güneş ışığından ayrı kalmandan, ailenden ayrı kalmandan, istediğin yemekleri yememekten ve rahat bir şekilde uyuyamamaktan çok daha ağır bir ceza düşünmeye çalıştığında bu ceza yalnızlık oluyor. Ve şu an psikolojik açıdan en ağır ceza hücre hapsi. Çünkü diğer insanlarla sosyalleşemiyor ve gitgide kafayı yiyorsun. Sen eğer yalnızlığı tercihen kabul ediyorsan veya yalnızlığı tercih ediyorsan bu senin sanki hücre hapsinde kafayı yiyen bir mahkumdan farkın olmaması demek oluyor. Senin günlük yeteri kadar kahkaha atman gerekiyor. Günlük yeteri kadar insanlarla iletişim kurman, sosyalleşmen, onlarla bakışman, birlikte gezmen veya eğlenmen gerekiyor. İnsanlarla göz göze gelmen, kahkaha atman veya iletişim kurman sende dopamin ve serotonin hormonlarının yükselmesine veya çok aşağı düşmemesine yardımcı oluyor. Ve serotonin ve dopamin hormonları sende aşk, güven, motivasyon ve mutluluk hormonları anlamına geliyor. Bu hormonlar sen yalnız kaldığında olduğundan çok daha aşağı vuruyor. Ve bu da senin psikolojinin bozulmasına, diğer insanlarla birlikte olmaya giderek alışkanlığı, yani diğer insanlarla birlikte bulunma, bulunabilme alışkanlığının giderek azalmasına, bu sayede sen toplum içine çıktığında çok aşırı derecede utanmana sebep oluyor. Yani sen insanlarla görüşmediğin her dakika insanların arasında bulunduğundaki utanç seviyen gitgide artıyor. Bu yüzden kesinlikle bir arkadaş ortamı edinmen gerekiyor. Ve bu edindiğin arkadaş ortamı senin özgüveninin artışını desteklemesi için özgüvenli bireylerden oluş- oluşması gerekiyor. Sen diyelim ki kendin gibi özgüvensiz insanlarla arkadaş olduysan bu arkadaş ortamında kendini çok daha rahat hissediyorsun. Çünkü diğer insanlar da özgüvensiz, değişmene gerek yok ve seni yargılayabilecek hiçbir arkadaşın yok. Yani hiçbir insan seni yargılayamıyor. Çünkü hepsi birbirinden çok daha özgüvensiz derecede. Ama sen özgüvenli bir arkadaş ortamı edindiğinde bu sefer onlar tarafından yargılanmaktan korkuyorsun, çekiniyorsun ve o insanlardan çok daha ezik hissediyorsun. Bu da zamanla o insanlara göre birazcık daha fazla özgüven kazanmana yardımcı oluyor. Yani en azından o insanlarla aynı özgüvene sahip olman için seni zorluyor.
Çünkü yargılanma korkusu senin özgüvenini yavaş yavaş bitiriyor. O insanlar seni yargılamasın diye başlarda özgüvenli bir birey taklidi yapıyorsun. Sonrasında buna alışa alışa özgüvenli bir bireye dönüşüyorsun. Yani arkadaş ortamının özgüvenli bireylerden oluşması seni de zaman içinde onlara benzetiyor. Bu yüzden kesinlikle özgüvenli bir arkadaş ortamı edinmek zorundasın. Bunu da anladıysan dördüncü maddeye geçiyorum. Dördüncü maddemiz senin konuşma becerilerin. Sen bir insanla iletişim kurmak istediğinde konuşmak dışında iletişim kurabileceğin hiçbir yol yok. Yani bu insanla sen beden dili olarak iletişim kuramazsın. Ne bileyim farklı hiçbir anlamda iletişim kuramazsın. Tek iletişim kurabileceğin alan, tek iletişim kurabileceğin seçenek konuşmak. Yani senin ses tellerinden çıkan titreşimin ağzından kelimeler olarak dökülmesi. Ve sen eğer bu dökülen kelimeleri stratejik şekilde, doğru şekilde yan yana koyamıyorsan, bu kelimeleri yan yana getirebilme yeteneğin oldukça azsa kendini diğer insanlara ifade edemiyorsun. Ve kendini ifade edemeyince insanlar sana gülerek veya seni umursamayarak senin özgüvenini giderek aşağı çekiyorlar. Aynı zamanda diğer insanların arasındaki saygınlığın da giderek azalıyor. Çünkü sen iletişim kuramayan, kendi derdini anlatamayan, kendini ifade edemeyen bir insan haline dönüşüyorsun. Bu yüzden senin konuşma becerilerini arttırman, insanlar tarafından çok daha iyi anlaşılmanı, kendini çok daha iyi ifade etmeni sağlıyor. Konuşma becerilerini arttırmak zorundasın. Eğer bunu nasıl yapacağını bilmiyorsan, bundan bir sonraki video diksiyon, yani senin konuşma becerilerini geliştirme üzerine olacak. Bu yüzden bir sonraki videomu takipte kalman, video kanala abone olman ve bildirimleri açmanı istiyorum. Sen bildirimleri açtığında videoyu attığım anda bildirimi sana gelecek ve artık şu ana kadar ki bütün özgüven adımlarını tamamlamış birisi olarak en sonki en büyük adımı tamamlama tamamlamana bir video kalmış olacak. Yani şu ana kadar aslında özgüvenli bir birey olmaya yüzde yetmiş beş yaklaştın. Ve yüzde yirmi beşlik kısım bir sonraki videoda gizli. Bu yüzden abone olmanı ve bildirimleri açmanı, sonraki video geldiğinde de o videoya tıklayıp izlemeni istiyorum. Bu video bu kadardı. Bu videonun sana şu ana kadar hiçbir zararı olmadı. Bu videonun sana yararının olması için senin videoda anlattıklarımı günlük rutinlere dökmen gerekiyor. Yani bu sorunların sendeki çözümlerini kendin olarak kendin düşünmen gerekiyor. Baktığın zaman ben nasıl bir arkadaş ortamı edinebilirim? En hızlı nasıl bir arkadaş ortamı edinebilirim? Sosyal medya hesaplarımı bu videodan sonra hemen nasıl kapatabilirim? Dış görünüşümde hangi özelliklerimi ilk önce değiştirmem gerekiyor gibi çözümleri bulup bunları hayatına uygulaman şart. Ki bu video sana yararlı olsun. Bu videoyu izleyerek aslında YouTube'u çok daha verimli bir şekilde kullandın. Ve YouTube'a her girdiğinde eğlence videolarıyla zamanını harcamak yerine şu an izlediğin gibi verimli ve eğitim videoları izlemek için kanalıma abone olmanı istiyorum. Çok fazla kanalıma abone olmanı istedim ama bunun gerçekten sana yararı olacak. Bu yüzden şimdilik görüşürüz.